Selamlar sevgili arkadaşlar. DZEKO kariyerine hoş geldiniz. Umuyorum güzel bir seri geçer. Konferans Ligi'nde bu arada gruptaki takımları FIFA 23'te bulamadım. Muhtemelen de yok zaten, Danimarka Ligi yok. O yüzden kafama göre işte Molde'yi, Anderlecht'i bir de Silkeborg'u koydum. Yani zaten çok da zor bir grup değil. Muhtemelen zaten birinci çıkarız diye tahmin ediyorum. Tabii ki de bu işler bir emek istiyor arkadaşlar. Galatasaray maçıyla çıkacağız. Galatasaray maçına çıkacağız deplasmanda Rams Park'ta. Bu işler emekle oluyor. Emeğimizin karşılığını verirseniz çok müteşekkir oluruz. Şimdiden video beğenmeyi ve kanala abone olan herkese teşekkür ediyorum. Dzeko Batshuayi ikilisi forvette 4-1-3-2 oynuyoruz. Karşımızda Galatasaray'da 4-4-1-1 oynuyor. Bakayım Perez yeni transferlerde arasında var mıydı lan, yok muydu bilmiyorum. Ben onu hatırlamıyorum arkadaşlar. Aman bir şey olmaz o kadar da. Yeni transferler de vardı herhalde değil mi? Fazla bakamadım. Fenerbahçe her sezon çok fazla transfer yaptığı için karışıklık oluyor. Birini gönder, birini getir, birini gönder, birini getir. En son Altay'da United'a gönderdik mi?
After weeks of anticipation, we get to find out for real what is going to happen.
Tamam. Şimdi Livakovic'le devam ediyoruz.
A special occasion.
Herhalde kalede Livakovic vardı. İrfan Can Eğribayat yoktur diye düşünüyorum.
It is the first match of so many wonderful things to do here in Istanbul, and football watching is amongst them.
Evet, Torreira'nın koreografisi yapılmış. Dzeko olarak neler yapacağız?
Welcome to the home of Galatasaray.
Galatasaray maçıyla çıktık. Tabii ki de önemli maçlar oynayacağız.
My name is Derek Ray, and joining me for commentary is Stuart Robson.
Derbileri. Konferans Ligi'ni, hatta Konferans Ligi'nden daha önemli bence derbiler şu anda gerçekten.
And you can really sense the anticipation in the crowd ahead of kickoff with their respective league seasons about to get underway.
Çünkü Konferans Ligi'ndeki rakipler dandik rakipler abi. Zaten çoğunu bulamadım. Hiçbirini bulamadım bu arada. Sadece Fenerbahçe'nin grubunu yaptım.
It's Galatasaray, and they take on Fenerbahce.
Hepsine uğraşmak istemedim. Zaten FC 24'te de yeni bir Dzeko serisi yaparız arkadaşlar.
Well, thanks, Derek. It might be the first game of the season, but these away fans are already talking about winning the title.
Yeni işte Northland bilmem ne land.
So it's important that they get off to a good start here.
Neydi lan, başka takım vardı. Kim vardı abi?
This should be an entertaining game.
Bir sürü saçma sapan takım vardı.
They can really get at the opposition.
Bir Danimarka'dan Nord bilmem Land miydi? Northland'i tanıyorum. Gerisi yok abi. Gerisi zaten Allah ne verdiyse takımı.
And a throw in it's going to be.
Şimdi onlarla beraber FC 24'te de yeni bir kariyer yaparız. Aboubakar, Dzeko, Icardi üçlü aslında aynı gün içerisinde 2 bölüm veya 3 bölüm atabiliriz.
Space to cross it. Body on the line.
Aynı seriden tane tane ilerleyebiliriz.
And a harmless cross gobbled up.
Birinci, ikinci sezon veya üçüncü sezon da yapabiliriz. 3 sezonda işte 2, 3 kariyerdeki futbolcu neler yapmış, onu da sizlerle beraber deneyimleyebiliriz.
Well, Mauro Icardi can be well nigh unstoppable.
Bu arada ben bir uyuyordum orada.
What sort of performance do you think we'll see from him today, Stuart?
Evet, Icardi mi Dzeko mu? Icardi vs Dzeko aslında maçı bizim için.
Well, Derek, he's so dangerous in the air. It's not just his aerial ability, it's his movement in the box that buys him that little bit of space to get on the end of crosses.
Galatasaray'ın transferleri de var bu arada. Tete derken Batshuayi şimdi.
When it's in front of defenders or drifting in behind them, he always seems to be in the right place.
Batshuayi Dzeko ikilisi forvette İsmail Yüksek.
Well, the fans are going mad here. They think that was a penalty.
İsmail Yüksek'e büyük bir müdahale geldi Icardi'den. Fakat hakem faulü vermedi. Bence faul bu arada. Tadic almıştı. Tadic gayet iyi topçu.
Tete.
Szymański oynuyor mu bilmiyorum. Boye, Sacha Boey gerçekten iyi bir bek.
Just the challenge that was required.
Güzel de oynuyor. Tadic ara pasını aktardı ama yanlışlıkla ara pasına bastım ben tabi orada.
Getting the ball forward.
Dzeko çekti.
Dzeko, can he get away?
Dzeko vuracak, gol.
Oh, a goal!
Dzeko.
There it is!
20. dakika Dzeko.
And the crowd into silence.
Efsane bir ayarda oynuyoruz bu arada. 4 dakika. Arkadaşlara şimdiden duyurayım.
And back underway.
Hani
1-0
Zorluğu soran arkadaşlarımız için. Torreira, Dubois. Dubois diyorlar da ben Dubois istiyorum genelde. Abdülkerim.
Lucas Torreira now.
Torreira'ya Zaha, Icardi, Zaha tekrardan Zaha'dan ara pası Tete'ye doğru.
Wilfried Zaha. Excellent vision.
Tete çekti topu. Tete aktardı. Zaha vurdu.
Well, the pass got in the way.
Direkten döndü.
But nothing comes of it.
Livakovic'in yapabileceği hiçbir şey yoktu. Güzel şutun ardından Allah'tan direğe girdi.
Well, they're so unlucky not to be level now. It was a great effort. You just wonder if they're going to regret that.
Yoksa gerçekten büyük bir tehlike olacaktı bizim için.
Yes, so near indeed. But now they've got to concentrate on keeping their defensive shape.
1-1'lik skor. Şu anda deplasmanda 1-0 öndeyiz Fenerbahçe olarak. Dzeko'ya bulursa çok iyi olur.
Tadic.
Dzeko ara pasını aktardı.
Has a go!
Kim vurdu lan?
Well, just leaning back a bit and over the bar.
Fred vurdu. Ah be Fred. Karar korner değilmiş, outmuş. Muslera şimdi out'u kullanacak. Bakalım Konferans Ligi gruplara kadar hangi derbi ile karşılaşırız bilmiyorum. İlk maçtan Galatasaray ile karşılaştık.
Wilfried Zaha.
Hangi takımla oynarız bilmiyorum.
Here's Icardi.
Konferans Ligi gruplarına kadar belki de derbi yapmayız. Onu da bilmiyorum. Direkt gruplardan başlarız arkadaşlar.
Oh, in with a chance.
Bu arada Risti Bas Zaha vurdu Livakovic.
Well, there's a keeper on song.
Çok güzel kurtardı.
Well, how did he stop that? That's just unbelievable.
Gerçekten inanılmaz %100'lük gol pozisyonunu kurtardı Livakovic.
The short corner routine. And the snuffing out of the cross there.
Zaha açtı ortasını. Emre Mor'a çarptı. Karar tekrardan korner. En sonu tutuyoruz şu anda Dzeko olarak.
Over it comes.
Orta geldi. Saça vurdu.
Oh, super header.
Livakovic orada bir Ferdi ile Livakovic çarpıştı.
But the goalkeeper was up to the task.
Umuyorum sakatlık yoktur. Saça üzgün.
Well, they'll try to keep the pressure on in the form of another corner.
Tekrardan bir korner kullanacak Galatasaray. Arda arda 3. korneri.
And played short.
Zaha.
Mauro Icardi in the centre.
Açtı içeri Zaha.
Not away completely.
Orada karşılayan isim 26 numara. Yok, 28 kim lan? İsmail Yüksek mi oluyor?
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Yok, 80 numara İsmail Yüksek diye biliyorum. Neyse.
Well, the stats confirm what we've been seeing.
Arkadaşlar pek numaraları ayarlamadığım için bilmiyorum.
Fenerbahce haven't controlled the play so far, but what they've done with it has been really good.
Gerçek numarası <laughs> da onu da bilmiyorum da. Icardi bu arada tehlikeli bir pozisyon.
And they'll be happy with the way the game is being played at the moment. They love to play on the counter-attack.
Dubois.
More defending for them to do here, though.
Dubois. Dubois ayağında bir tık fazla oynadı. Torreira.
Well, he made sure there was absolutely no way through.
Fred karşıladı onu. Şimdi Batshuayi. Batshuayi indirdi. İsmail Yüksek'e. Fred. Batshuayi tamam. Okey. Evet. Dzeko aldı topu.
And he has options available.
Dzeko yukarı doğru Batshuayi'ye gönderdi. Batshuayi Fred'e oynadı. Osayi Samuel de olabilir o.
Dzeko.
Hepsi birbirine benziyor. Bu arada Fred.
And here's Fred.
Aynen Osayi Samuel'miş. Tadic vurdu ve gol.
And a goal! They've increased their lead, and they don't want to be throwing it away from here.
2-0. Güzel bir skor elde ettik.
So the ball rolling again.
Torreira.
2-0 the score.
Zaha'ya doğru. Zaha. Torreira. Şimdi arkadaşlar ben gene zaten büyük çoğunlukla objektif yorum yaparım.
Angelino.
Mesela maç anlatımda şu anda birçok arkadaş şey der.
Oliveira.
Hani Galatasaraylı değil bu adam der.
And it's a quality pass.
Normalde Galatasaraylı. Maç anlatırken fark ettiyseniz gol atınca gol olduğuyla seviniyorum.
Icardi!
Icardi attı.
And there is the goal!
Rams Park'ta farkı bile indirdi bu arada.
Well, that changes the equation, and they have the momentum now.
Yani oynadığım seriye, oynadığım topçuya ben bütünleşiyorum.
And so it is, the first half story has been written.
Öyle oynuyorum yani. Gol atınca Dzeko'yla sevinmeme gibi bir durum yok. Seviniyoruz. Çünkü işimiz bu. Yani işin anlayacağınız hiçbir sıkıntı yok. Olmadan devam ediyoruz. Şimdi fark 1'e indi.
So back underway here into the second half.
Icardi ile. Dzeko'nun bir golü var. Icardi'nin bir golü var. Mal yüksek.
Batshuayi resmen oyun kuruyor. Yukarı doğru İsmail Yüksek. Fred. Fred. Dzeko ikilisi paslaşmalara devam ediyor.
Tadic. On to Dzeko.
Ah be Dzeko kaptırıp. Ah, neyse sıkıntı yok. Pardon hocam. Batshuayi aktardı Dzeko.
Batshuayi.
Batshuayi orada bir şey yapamadı.
Determined defending.
Bir tık bizim pasımız aslında çok da verimli değildi. Çünkü riskli bir yere pas atmıştık.
Icardi.
Becao. Tadic.
It's with Michy Batshuayi.
Batshuayi sahaya doğru Emre Mor'u aktarmak isterken araya Dubois girdi.
Read it well defensively.
Şimdi Galatasaray atağa çıkacak. Zaha bu arada kaptırılan top Emre Mor.
Well, they look as though they want to make this most count.
Dzeko çekti Dzeko Nelson'u. Egale etti Emre Mor.
Batshuayi.
Batshuayi aktardı. Şimdi Batshuayi'nin önü kapandı.
And here's Fred.
Bu arada ne gol oğlum bu Batshuayi.
That will greatly help the cause. Now they only need to keep concentration levels high.
Batshuayi mükemmel gol attı. Muslera yapabileceği hiçbir şey yoktu.
So on with the action.
Astı resmen astı.
3-1 the scoreline at the moment.
Fileleri indirdi. Mükemmel gol attı lan. Abdülkerim.
Boey.
Batshuayi.
Bardakci.
Abdülkerim.
And on the ball, Sergio Oliveira.
Abdülkerim'den uzun Ferdi'ye doğru.
And winning it back.
Ferdi de gayet iyi bir futbolcu.
Clear foul play, and as a result, a free kick forthcoming.
Süper Lig'de ilk 11 yazsam, yani ilk 11 kursam net Ferdi'yi koyarım.
And they're making a change.
Dzeko indirdi.
And into the last 30 minutes now.
Fred'e doğru fakat Fred alamadı. Şimdi Ferdi. Becao. Ha bu Perez olan.
Luan Perez.
Tamam pardon. 28 Perez okey onu anladım. Batshuayi bu arada mükemmel bir düşünce ama Batshuayi'den istenilen top, istenilen pas gelmedi.
Batshuayi, just not looking confident in possession.
Bu arada Fenerbahçe'nin baskısı sonuç getirecekti.
Abdülkerim Bardakci.
Abdülkerim diye girmiş sanıyorum. Torreira uzun açtı.
That's a lovely ball.
Zaha'ya doğru.
How about the cross?
Zaha geri doğru aktardı. Yok pardon Tete'ymiş lan, Zaha diyorum.
Simple for the keeper.
Yukarıdan hepsi birbirine benziyor. Livakovic spikerlik gerçekten zor bir iş. Hani biz burada bir 15-20 dakika spikerlik yapıyoruz. Boğazlarımız ağrıyor. Adamlar 90 dakika bağırıyor, sesleniyor.
Good movement.
Yani zor iş. Diye içeri doğru gelmedi.
Ziyech, well cleared away.
Batshuayi eğer indirirse mutlak gol pozisyonu yakalayabiliriz diyecektim ama önümüz kapalıymış. İsmail Yüksek.
20 minutes to go.
Emre Mor'a doğru Batshuayi. Şimdi ara pasını aktarırsa çok güzel.
Batshuayi. Oh, he's through here.
Dzeko. Dzeko ağır kaldı Dzeko.
Oh, clean through, but he's missed it.
Ne yaptın Dzeko?
Well, it's a massive chance, but he never really looked in control, did he?
Oo, ne yapıyorsun oğlum ya? Ona sahaya çekeyim vurayım dedim.
There has been plenty of limbering up from substitutes, and now both sides will make personnel switches.
Hem sağa çekmedi. Leş gibi vurdu. Çok az bastım bu arada. Ples yaptım ama. Yani o mutlak gol pozisyonuydu ya.
Well, as those stats tell us, Galatasaray have controlled much of the possession, but most of their passing has been in deeper areas.
Farkı 3'e çıkaracaktık. Olmadı. Canımız sağ olsun. Osayi Samuel.
Unless they start getting it into their front players with better quality, they'll struggle to turn this one around.
İsmail Yüksek. Fred'e doğru. Dzeko uzaklardan denedi.
Well, he was a long way from goal, but that didn't seem to bother him.
Az farklı dışarı. Bir tık önümüzü alıp ilerleyip vurabilseydik gayet güzel bence kaleyi bulabilirdi.
Well, he won't strike a football much better than that. That certainly had the keeper worried.
Maalesef olmadı. Zaten fark şu anda 2.
Bu arada Tadic'ten mükemmel bir pres.
Great pressure to win the ball back.
Tadic aldı. Dzeko çekti. Dzeko pasını aktaramadı Batshuayi. Bu arada tekrardan bir pres.
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
İsmail Yüksek'ten ama Galatasaray yine atağa çıkacak. Bir tık biz içinden geçtik.
All hands on deck.
Kerem. Kerem. Mertens'e doğru mükemmel bir ara pası.
And now passing through. And there it is.
Livakovic çaresiz. Evet, golün hatası %90'lık bizim hatamız.
All in the melting pot now. And what a finale we could have in store for us.
Belki orada pası hızlı bir aktarabilseydik bu gol pozisyonu olmayacaktı veya gol atacaktık, farkı çıkaracaktık.
You can't really say defenders are on top. 3-2.
Olmadı, canımız sağ olsun. 14 numara Ryan Kent olması lazım. Ah be Ryan Kent. Kent Dzeko'yu aktarmak isterken Nelson ayağını koydu.
Ziyech.
Diye Torreira.
Abdülkerim Bardakcı.
Abdülkerim. Nelson. Nelson'un önü kalabalık.
In behind for him to chase.
Kerem'e doğru uzun oynadı. Offside beklentisi var mı? Yok. Kerem aldı topu. Karşılayan isim Ferdi.
It's excellent defending following the cross.
Kerem açmak isterken ortaya Dzeko'ya geldi. Dzeko Batshuayi aktardı. Mutlak gol pozisyonu alabilir. Batshuayi önü boş.
Dusan Tadic.
Fred. Batshuayi tekrardan.
And the counter-attack is on and options available.
Batshuayi'den ara pası. Dzeko çekti. Dzeko ara pasını da aktardı.
This looks promising.
Osayi Samuel'e Dzeko vurdu.
Can he finish them off?
Az farklı dışarı.
Well, he probably should have done, but couldn't take advantage of the chance.
Muslera'nın bir müdahalesi var mı orada? Yok. Ah be.
Well, that's a wasteful finish. I just hope he won't be regretting that come the end of the game.
Çok da güzel yapmıştık ya. Şimdi Icardi de oynadım. Icardi, yani Dzeko bir tık daha hareketli gibime geldi bana.
Icardi. Well, can they turn one of these attacks into a goal?
Nelson da ağırdı gerçi de. Hani bir tık daha hareketli geldi gibi.
The electronic board delivers the news.
Hepsi de ayrı ayrı kaliteli forvetler.
2 minutes of stoppage time.
Bu arada ben mesela şeyi de sevmiyorum arkadaşlar.
And he clears the danger.
Hani
And that is that. The referee blows his whistle for full time, and it's a victory for the visitors.
yapıyorlar ya işte Aboubakar ondan iyi, Dzeko ondan iyi. Abicim yapmayın şunu. Ligimize kalite katan futbolcuları niye birbirinize kırdırıyorsunuz ki? Taraftar olarak holiganlığa da gerek yok. Hepsinden zevk almaya bakın. Yarın bir gün öyle bir futbolcuları izleyemeyebiliriz. Hepsinden zevk almaya bakacağız. Yani Aboubakar ondan iyi, bundan iyi, Icardi ondan iyi falan demenin bir anlamı da yok. İyi de olabilir. Fark etmez. Herhangi bir futbolcu bir futbolcudan iyi de olabilir. Herkes kendi takımının futbolcularıyla ilgilenirse yemin ediyorum futbol daha güzelleşir. Ama böyle futbol gerçekten güzelleşmiyor. Şöyle bir takvime bakacak olursak arkadaşlar. Evet, Beşiktaş maçı var. Hatta Beşiktaş maçına kadar şöyle bir simüle edelim. Normalde kesecektim ama zaten Antalya maçından sonra direkt bir Beşiktaş maçı oynayacağız. Hemen hızlı simüle edelim. Bu arada Dzeko'nun, aslında ben Dzeko'yu hızlı dedim de abi antrenman, bir pas antrenmanı vardı. Onda araya girmeye çalışırken ya çok ağır kaldık ya da çok hantal kaldık bilmiyorum. Ya da savunması çok kötü Dzeko'nun. Yani mesela Icardi ile onunla A almıştım. Bunda D alabildim. C de aldım da sonra olmadı. Yani biraz uğraşsam belki A alabilirdim. Ama bilmiyorum. Bir tık zorlu geldi. Fazla da uğraşmak istemedim. Zaten çekebildiğimiz kadar çekeceğiz. Evet, Beşiktaş deplasmanına çıkacağız. Yine ikinci bir deplasman. İlk deplasmandan, ilk maçtan 3-2'lik galibiyetle ayrıldık Galatasaray galibiyetiyle. Uzun bir aradan sonra Rams Park'ta, yani arenada galibiyet aldı Fenerbahçe. Şimdi Beşiktaş deplasmanına çıkıyoruz.
Stadın daha ismi net bir şekilde belli olmasa da eski adıyla Vodafone Park diyelim.
Well, this is the kind of match every football fan looks forward to. A lot on the line.
Umuyorum yeneriz. Kaliteli bir kadromuz var.
And hello from this treasure trove of a city, Istanbul.
Kaliteli bir kadroda Beşiktaş'ta var.
We're on the European side of the Bosphorus in the Beşiktaş district.
Bakalım Beşiktaş camiası, Fenerbahçe camiası kenetlenmiş durumda maç için.
I'm Derek Ray on the commentary gantry and delighted to be joined as always by Stuart Robson.
Gedson, Ali Uçan.
And we've got pulsating league action coming up for you.
Ali'yi tutsaydık belki o şey olmayacaktı.
It is Beşiktaş and they take on Fenerbahce.
Leka.
Well, I have to say, Derek, the visitors should be fairly confident coming into this one.
Bu arada Ryan Kent ayağını koydu. Crespo. Dayı Samuel.
They've had a decent start to their season. They're unbeaten and at times looked a very good team.
Dayı Samuel Kent'e gönderdi. Batshuayi şimdi mutlak gol pozisyonu olabilir.
But I still think they can improve in one or two areas.
Dzeko'ya gelmedi.
Let's hope they put in a big performance today.
O kimdi? Aa, Batshuayi. Batshuayi mükemmel aktardı. Dzeko vurdu. Dzeko vurdu.
Superb save.
Well, he should score, of course, but that's a brilliant save.
Kalede Mert. Pardon, kalede Ersin. O Ersin. Mert değil. Aboubakar serimizi bayağı bir içimizden geçmişti Ersin.
Now sending it in. Relatively straightforward to mop up defensively.
Bakalım bu seride canlanabilecek mi? Dzeko çekti. Dzeko mükemmel hareketler yapıyor.
Tadic.
Tadic. Tadic aktardı.
And here's Batshuayi. Can he put them in front?
Allah, vuramadım ya. Erken atsa var ya.
Vigorous defending.
Mutlak gol pozisyonu olabilirdi. Tadic.
Dzeko. Can he put it in?
Dzeko güzel bir ara pası ve gol. Dzeko ilk asistini mi yaptı?
They strike first, and what a way to silence the crowd.
Aynen. Bizdeyken ilk asistini yapmış oldu. Fred 11.
1-0 then.
dakika Beşiktaş deplasmanda golü buldu. Allah, kayacaktım, kayamadım. Fred de bence güzel bir futbolcu. Ben beğendim. Fenerbahçe maçlarını da izledim bu arada. Beşiktaş da aynı dahil.
Jean Onana. And Cenk Tosun has it.
Yani bilmiyorum, bu sezon gerçekten kaliteli kadrolar kuruldu.
Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
Umuyorum Avrupa'da da Türk takımlarımız başarılı bir şekilde sonuçlandırıp ülkemizi gururlandırır arkadaşlar.
Rodrigo Becao.
Ben de holiganlık falan yoktur. Avrupa'da yenen baş tacıdır abi, bu kadar basit.
Really good interception.
Belki bazı arkadaşlarımız onu onu destekleme, o onu desteklemez ama çok yanlış bir düşünce kesinlikle. Çünkü rakibin de olsa Avrupa'da senin o kulüp senindir yani.
Can they trouble the opposition this time?
O kadar net.
A fine reading of the situation.
Çünkü kazandığı da sana yarıyor. Kaybettiği de sana zarar veriyor. O yüzden arkadaşlar kesinlikle destek şart.
Ghezzal.
Hep bir gönülden aslında desteklesek belki de Avrupa'da kulüplerimiz daha başarılı olur. Mesela ne bileyim sağa sola gittiğinizde siz veya askerde dost edindiğinizde adamın takımına göre mi ediniyorsunuz?
Well, he's lost it.
Ben bilmiyorum, edinmemeniz gerekiyor. Veya sırt sırta bir mücadele ettiğinizde direkt sen ocusun bucusun demek yakışmaz. O yüzden destek şart arkadaşlar. Hele ki genç yaştaki arkadaşlar da çok görüyorum.
And end of play. The pass nearly worked out, but not quite.
Umuyorum böyle düşüncelerden kurtulursunuz arkadaşlar.
Well, for more on the injury, let's go down to our reporter, Jeff Shreves.
Muleka bu arada sakatlanmış. Beşiktaş'ta bir dönem her futbolcu sakatlanıyordu. Aynı şekilde onun gibi.
From down here, it looks as though he landed actually on top of his elbow.
Oyuna da geçmiş. Batshuayi Dzeko'dan uzun bir pas.
That's why he's in so much discomfort, and that's why, of course, the bench are so concerned.
Gayet güzel atmıştık ama Emre Mor alamadı.
Cheers, Jeff.
Bir faul beklentisi vardı. Şimdi Onana.
And strong play here.
Onana da Muleka'ya doğru.
And he has options available.
Muleka. Muleka ayağında biraz fazla oynadı. Cenk Tosun aktardı. Cenk Tosun vurdu. Kalede Livakovic.
Well, really fine goalkeeping. Good timing stop.
Biz bir vs atmıştık Rüzgar'la Discord'da.
Who's going to get on the end of it?
Lan Livakovic o kadar kötü ki şimdi de düzelmiş sanki.
Clearance wasn't decisive.
Bilmiyorum. Yani bana o kadar kötü gelmiş ki hatta İrfan'ı falan koymuştum maçta, o derece.
Well, it smacks into the gloves of the goalkeeper.
Livakovic şu seride ya oyunda bug oldu. Adam hiçbir kurtarışa çıkmamıştı ya. Bekayo karşılayan isim Fred.
Well, the stats confirm what we've been seeing.
Top hala havada indirdi.
Fenerbahce haven't controlled the play so far, but they've certainly shown an ability to counter-attack when they win it back.
Dzeko'ya doğru Emre Mor ama nereye? Dzeko'nun beşinden geçti. Cenk Tosun.
I expect more of the same. I think it's been a really good performance from them so far.
Abubakar yok sanıyorum ya. Görmedim ben Abubakar. Aynen yok yok. Yo var mı? O Abubakar değil mi lan? Ne o Abubakar ya. Vah be, geçemedik.
And a timely intervention.
Fred çok güzel düşünce ama bu arada tekrardan kaptırdığımız topu aldık. Şimdi Batshuayi biraz ağır kaldı. Yoksa sola doğru Dzeko'ya aktarsa güzel bir pozisyon yaratabilirdik.
Tosun.
Abubakar yok pardon, Onana vurdu.
Could be.
Gol.
And a goal to square the game.
Evet ben 2-1 oldu sandım lan.
Into the same stuff.
1-1'miş, tamam sıkıntı yok. İkinci golü yedik sandım anasını satayım.
Back underway. Level pegging. One goal apiece in this game.
Dzeko Tadic'e doğru. Tadic. Batshuayi koşsa oğlum altta aşağıda kimse yokmuş, şu an bakmadan attım ama. Abi Batshuayi koşsa mutlak gol pozisyonu yaratacağım ya. Asist yapacaktık ama maalesef olmadı. Anlaşamadık.
Valentin Rosier.
Gezal. Salih bu arada faul yok mu hocam?
Here's Ghezzal. Superb effort to keep it in.
O Hatice hocam gelmiş ya.
He's given it straight to the opposition.
Hakemimiz verdi. İlk yarı bitti.
And with that, the first half draws to a close.
Hakem düdüğü çaldı. 11'de Fred, 40'ta Onana bu perdeleri açtı. Trabzon Giresun'da berabere, Galatasaray Konya'da berabere sonuçlanmış ilk yarı.
So back underway here into the second half.
Dzeko, Crespo, Batshuayi derken Gedson. Orada sıkıştırmanın bir anlamı yok ya. Onana. Pardon Muleka. Cenk Tosun uzaklardan denedi.
Cenk Tosun. Determined defending.
Oradan olmaz Cenk. Yapma. Cenk bir daha deneme.
Blocked again.
Ne yapıyorsun Cenk?
Good and fair challenge.
Ne oldu? Heh, faul. Sıkıntı yok.
Well, a free kick awarded by the referee.
Easy. Sakin. Şimdi Livakovic out yaptı.
Foul there.
Faul.
Free kick awarded.
Ha, bize. Bize olması lazım. Evet Tadic. Uzun açtı ortayı. Dzeko'ya doğru Dzeko.
Dzeko.
Tuttu. Geriye doğru da aktardı.
And it's with Osayi Samuel.
Uzun göndermek istedim ama olmadı ya. Çok da güzel düşünmüştüm ama maalesef var ya, orada defansa çarpmasa çok güzel bir pozisyon olacaktı.
Well, the counter chance looks very real. They need to get bodies back.
Muleka. Lan Abubakar nerede oğlum Beşiktaş'ta ya?
Timely intervention.
Tadic. Bu arada transfer dönemi kapalıydı yani satma imkanları yok. Ben kapatıyorum bu oyuncu kariyerlerinde. Gerek yok çünkü. Uzun bir süre geçiyor.
Batshuayi. Ball played nicely.
Batshuayi uzun oynadı. Şimdi Osayi Samuel karşılayan isim Amartey mi?
At times they make passing look easy.
Hilmi.
Osayi Samuel geriye doğru geri pası yapacaktı ama başarılı olmadı.
Well, they were very patient, but they no longer have the ball.
Çok güzel Ferdi aldı. Crespo.
I must say, this looks promising.
Dzeko'dan tek pas Tadic'e doğru.
Are they going to forge ahead?
Tadic biraz ayağından açtı o topu.
Well, they've solved the problem for now, but let's see.
Salih Dzeko'nun elinden aldı. Biraz karambol oldu. Karambolün ardından bir pozisyon bulamadık.
Well, we're into the final half hour.
Fred. Dzeko tekte yine Tadic'e aktardı.
Tadic.
Tadic. Tadic.
Oh, a vital interception.
Dzeko'yu düşündü ama Dzeko bir tık önde olsa offside olacaktı. O yüzden doğru bir açıyı bulamadık.
Gerson Fernandes.
Gezal. Gezal pas hatası yaptı ama tekrardan da aldı. Muleka Cenk Tosun'u gördü.
And Cenk Tosun.
Cenk Tosun. Cenk Tosun Ghezzal'a doğru Muleka vurdu.
Oh, he's through here.
Kalede Livakovic.
And the keeper's hand does the trick.
Bence Fenerbahçe'de şu anda Fred golü bulsa da Livakovic de gerçekten çok iyi oynuyor.
Making sure nothing came of it.
Ve maçın da adamı olabilir. Crespo ne yapıyorsun öyle? Ne yapıyorsun lan öyle? Oğlum çok saçma bir sapan şey oldu ya.
Ferdi Kadioglu.
Yine Tadic oynadı Dzeko. Batshuayi.
Batshuayi.
Batshuayi sıkıştı orada. Batshuayi. Güzel de. Aa.
And given away.
Lan nasıl geçiremedik oradan ya? Oyundan alınma riski diyor hocam.
And into the last 20 minutes.
Biz ne yapalım ya? Çok güzel. Batshuayi araya kaçtı Dzeko.
Dzeko.
Dzeko sağ kanattan ilerliyor. Batshuayi'ye de gönderdi. Vur Batshuayi.
Can he put them in front?
Gol.
Yes is the emphatic answer.
Oyundan alınma riski dedi.
And you have to say it was on the cards.
Hocam asisti yapacak olan takım da Dzeko'dur. Değişik ya. Bir sempatik adam ya Batshuayi de. Yani bir Galatasaray olarak yani bir sempatik geliyor bana.
What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here?
Bence yeterli bir yedek forvet Dzeko için. Çünkü yani Dzeko da 37 yaşında. Belki de kondisyonu çok da iyi olsa illaki bu adam da yorulacaktır. Yedek forvet için Batshuayi kesinlikle çok iyi bir aday. Cenk Tosun önü kapalı.
Cenk Tosun. Well, that's how to keep the opposition at bay.
Perez. Fred, Batshuayi. İkinci golün sahibi de Dzeko uzun oynadı. Tadic'e doğru. Tadic alırsa çok iyi olur. Tadic aldı.
Well, that'll be a free kick.
Fakat elle bir müdahale sanıyorum.
Both managers deciding this is the time to change things around.
Bay Samuel çıktı bu arada. Kim girdi? Genel Rashica Muleka değişikliği Beşiktaş'ta da.
Both teams going to the bench.
Djiku girmiş.
An important interception.
Djiku. Defans yoktu lan. Değil mi? Djiku defans değil miydi? Crespo, Batshuayi. Batshuayi oynasa Batshuayi çok güzel olacak. Fred. Dzeko'dan Tadic'e. Tadic bir tık yoruldu ama çok da iyi oynuyor. Ara pası değil.
Deserves credit for winning the ball back.
Normal pas atsa çok iyi olacaktı ama olmadı.
Batshuayi.
Batshuayi. Ah be Batshuayi.
Superb block.
Önüm bomboştu. Bir önüme bırakaydım var ya. Ne koyardım oradan ya.
5 minutes remaining, and one thing is certain, no one is leaving because it's still close.
1 öndeyiz. Skoru korumamız lazım. Şimdi Cenk Tosun Beşiktaş hata çıkacak. Onana. Sanuç.
Evet, geri bir pas. Cenk karşıladı ama Fenerbahçe şimdi atağa çıkacak.
Ball's gone. Now in the dying embers of the game, it looks as though the visitors have done enough.
Aa, oy, Batshuayi mükemmel bir pas attı.
Stuart, your assessment.
Dzeko ağırlaştı.
Real chance.
Dzeko vurdu.
And the keeper stretching to deny him.
Kale dersin. Öldük öldük. Kondisyon bitti. Koşamadık beyler. Batshuayi değişti bu arada. Açtı ortayı.
Let's see about the delivery.
Dzeko kafayı vurursa çok güzel olacaktı ama vuramadık.
Well, he wasn't messing around with the clearance.
Ver lan zaten son atak.
Dzeko. And a long way out.
Dzeko vurdu uzaklardan. Avlan var ya. Sonunda geçtim aslında da.
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Ljajic girmiş. Son atak Hacı Ahmetoviç. Hacı Ahmetoviç mükemmel bir dribling attı.
Oh, that's a really good run.
Son atak, gol yemeyelim. Hacı Ahmetoviç geriye doğru Masuaku.
He's using his strength to good effect.
Hocam bitir. Bitir hocam. Kaleci. Şimdi Livakovic.
And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors.
Sakin. Güzel bir iki tane derbi aldık arkadaşlar. Derbi galibiyetleri çok önemli. İkisini de deplasmanda aldık. Süper bizim için. Gayet iyi. İlerleyelim. Puan durumunda da Galatasaray'da Konya'yı 4-1 yenmiş. Muhtemelen birinciyizdir ya. Zaten 3 maçı da kazandık. 9 bir puanımız olması lazım. Beraberlik nerede yakaladık lan biz beraberliği? Biz kimle berabere kaldık arkadaş? Allah Allah. Galatasaray'ın tek mağlubiyeti var. O da bize karşı. Beşiktaş. Ha, Antalya ile beraber kalmışız. Neyse, canımız sağ olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte bakalım bir takvimimize, ona göre videoyu açacağım. Molde ve Trabzon maçlarını oynarız. Sonra Silkeborg, Anderlecht maçımız var. Ondan sonra yürürüz abi biz böyle. Kupa maçı falan da oynarız belki, bakarız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel bir bölüm oldu. Güzel bir oyun oldu. Oyun koyduk ortaya. Zevkli bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Şimdiden destekleyen arkadaşlarımız için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olursanız çok iyi olur. Açıklamada bulunan linkten de Discord'umuza katılabilir. Ayrıcalıklarını almak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Dzeko'nun şurada niye boşluk var lan, hava boşluğu? Destek kulağından şişmez mi? Neyse, görüşmek üzere, hoşçakalın.